Neden yalan söylüyorsun? Batuhan Karadeniz. Muhtemelen eski bir futbol adamını aşırı absürt bir hikaye anlatırken görüp bu gerçek mi diye düşünmüşsünüzdür. Ve bu seride bu hikayelerin ne kadarı yalan aydınlatacağız. İlk konuğumuz Batuhan Karadeniz. Başlayalım.
Bursa'yla maç oynuyoruz. O sırada da Eskişehir'in küme düşmesi var.
Bahsettiği maç 2009 yılında Süper Lig'de 24. haftada oynanmış. Ve gerçekten de Batuhan bu maçta forvet olarak 90 dakika oynamış.
Tak, Emre abi bir gol attı kendi kalesine abi kafayla böyle tam çatla. 1-0 yenik durumdayız.
Tam olarak çatalı olmasa da Emre Toraman ilk golü gerçekten de kendi kalesine kafayla atmış.
Ben gittim bir tane attım, 1-1 oldu.
Ay işte şimdi başladık. Bu maç hiçbir an 1-1 olmadı ve 1-1 olmadığı gibi Batuhan Karadeniz de bu maçta gol atmadı.
Sağdan Bursalı Bataş'a mı birimine ortayı bir kesti. Emre abi ayak içini bir koydu. Tak 2-1 kendi kalemize.
Orta yok ama ilginç bir şekilde Emre Toraman gerçekten de bu maçta iki tane kendi kalesine gol attı. Ama maç 2-1 olmadı, 2-0 oldu.
Neyse maç bitti. Ulan dedi Batuhan dedi iki tane daha atıp dedi abini kurtaramadın dedi.
Toraman'ın Batuhan'a iki tane daha diyebilmesi için Batuhan'ın gol atmış olması lazımdı. Sırasını yanlış söylese de bu maç gerçekten de 2-1 bitti. Ama Eskişehir'in tek golünü Batuhan değil 62. dakikada stoper olan Vuçko attı.
Hayatım boyunca o anı unutamam ya.
Evet, hikaye ilgi çekici ve genel hatlarıyla doğru. Ama Batuhan'ın hikayede bir rolü yok ve kendini araya sıkıştırmış. Yani yanlış hatırlamış olabilir diyelim, 10 üzerinden 6 yalan puanı veriyorum.